Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda oyun için en iyi klavye ve fare ikilisinden biri olan Logitech G dokuz yüz on beş T K L ve de G Pro X Superlight'ı detaylı bir şekilde inceliyorum. Oyun oynarken veya çalışırken bu ikili sizlere neler sunuyor? Şimdi gelin hemen detaylara geçelim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi hemen detaylara geçiyorum. Şu anda piyasada mevcut olan en iyi oyun klavyelerinden ya da farelerinden birini nasıl geliştirirsiniz diye sorduğumda cevabı aslında basit. Daha küçük ve daha hafif bir formda en iyi teknolojileri sunmak. İşte logitech G dokuz yüz on beş T K L ve de G Pro X Superlight bunları sonuna kadar size sunabiliyor. Ben normalde sağlam bir M X serisi kullanıcısıyım. Yani e, uzun dönemde de onları kullanıyorum iş hayatımda. Birçok videomda da zaten M X serisi ürünleri görmüşsünüzdür. Evet, bunlar iş için harika, hiçbir sözüm yok. Yani gerçekten işimi kolaylaştırıyor. Sonra dedim ki oyun oynarken de rahat edebileceğim ve de hızlı olabileceğim bir şeylere ihtiyacım var. Sonra bu videoya da konuk olan ikiliye sahip oldum. Şimdi bunların incelemesine öncelikle klavyeden başlamak istiyorum. G dokuz yüz on beş T K L tam boyutlu G dokuz yüz on beş Superlight'ın neredeyse bir kopyası. Bu oyuncuların ihtiyaç duyduğu işlevsellik için özenle tasarlanmış bir düzenle aynı inceliği ve hızı bünyesinde barındırdığı anlamına da geliyor. Aynı zamanda burada fark edeceğiniz ilk şey G dokuz yüz on beş T K L'nin sayısal tuş takımına veya tam boyutlu sürümde bulunan programlanabilir tuşlara sahip olmadığı. Yeni sürüm öncekinden tabii ki de daha kısa. Bu kağıt üzerinde önemli görünmeyebilir size ama özellikle sayısal tuş takımını kullanmayanlar için masalarında daha fazla yer açacaktır arkadaşlar. Yeni klavye daha kompakt bir yapıda dedik ya, bu da işe ya da arkadaşınıza giderken klavyeyi çantaya koymak istediğinizde tabii ki de bunu daha kolay bir hale getiriyor. Kolaylıkla çantanıza taşıyabiliyorsunuz. Logitech diğer üreticilerin aksine Enter veya ok tuşlarını burada ufaltma trendine gitmemiş, bundan kaçınmış. Burada tasarım ve performansı dengeleyen sağlam bir iş çıkarmış. Daha sonra burada Spotify kontrolünü önemli ölçüde kolaylaştıran oynatma düğmeleri korunurken her tuş yazı yazma ya da dokunma için yeterince büyük arkadaşlar. Yani o klavye normal anahtarların teklisi dese küçük gelmiyor. Özel makro düğmeler evet burada yok ancak endişelenmenize de gerek yok. Çünkü Logitech'in G Hub yazılımıyla F fonksiyon tuşlarına özel kısa yollar atayabilirsiniz. Bu da aslında benim gözümde ki belki de sizin gözünüzde de aynısı olacak, çok daha mantıklı bir adım olmuş. Sağ taraftaki ses çarkı bir önceki modele göre daha iyi, yeterli hassasiyet, hani burada gayet iyi çalışıyor. Bazılarınız eski versiyondaki hissi özleyebilir ama bence bu çok daha iyi olmuş. Ayrıca yine üstte, klavyenin üstünde caps lock ve pil ışığı göstergeleriniz de var. Bu da küçük ama hoş bir özellik, hoş bir detay. Tabii T K L'nin yine aynı pürüzsüz metal kasayla geldiğini de unutmamak lazım. Metal kasa hoş ve çok zarif görünse de tozları biraz belli ediyor arkadaşlar bu tasarım. Klavyenin alt kısmı plastikle kaplanmış. Klavyeyi daha rahat bir pozisyon için yukarıya kaldıran iki adet açılır kapanır ayak da yine alt tarafta yer alıyor.
Ayrıca hareket halindeyken o kablosuz adaptörü sabitlemek için yine alt tarafta küçük bir bölme de var ki bu da son derece kullanışlı olmuş. Yani o adaptör bu sayede kaybolmuyor. Bir de burada bilek desteği yok arkadaşlar. Bunu da merak ediyor olabilirsiniz. Ekstra olarak satın almayı düşünebilirsiniz bu bilek desteğini. Renk seçenekleri açısından ise siyah ek bir de beyaz renk seçeneğiniz mevcut. Peki tasarımı bir kenara koyduğumuza göre gelelim performans kısmına. Logitech G dokuz yüz on beş T K L üç farklı anahtar çeşidiyle geliyor. Bunlar neler derseniz lineer, tactile ve de clicky. İlki yumuşak tuş vuruşları sağlarken tactile gelişmiş geri bildirim için fark edilir bir harekete geçirme noktasına sahip. Bendeki model ise her tuşa bastığınızda yüksek bir tıklama sesi çıkaran G L clicky sürümü olarak geçiyor. Bu sürüm özellikle aksiyon oyunlarında süper tatmin edici bir iş çıkartıyor. Çıkardığı ses de oyun oynarken harika hissettiriyor. Tıkır tıkır böyle tam bir adına layık bir ses çıkartıyor. Biraz gürültülü bir klavye, evet bunu kabul ediyorum. Bu nedenle çıkardığı ses yakınınızdakiler için biraz can sıkıcı olabilir. Özellikle de ofiste kullanmayı planlıyorsanız bunu. Hani bu klavyenin yerine, daha doğrusu bu anahtarların yerine lineer veya tactile anahtarları tercih edebilirsiniz. Logitech'in burada seçenek sunması da tabii ki de güzel. Yani bakın hani duruma göre farklı anahtar tiplerini seçebiliyorsunuz. Tuş başlıkları tipik oyun klavyelerinin yarısı büyüklüğünde. Bu da rakiplerine kıyasla size yüzde yirmi beş daha fazla hız sağlıyor. Aynı zamanda küçük elli olanların bir tuşa basmak için parmaklarını daha kolay esnetmesine yardımcı oluyor. Bunu neden dedim? F P S oyunlarında Shift ile koşarken genellikle pek çok oyuncu sorun yaşar hani ona erişmede falan. G on beş T K L ise bunu artık çok daha kolay bir hale getiriyor. Düşük profilli mekanik tuşlar Battlefield beş oynarken kesinlikle duyarlı ve hızlı hissettiriyor. Overwatch'ta da düşük profilli tuşlara sahip olmak farklı hareketleri hızlı bir şekilde ard arda yapmanızı sağlıyor. Klavye iki farklı kablosuz teknoloji kullanıyor. En hızlısı birlikte verilen U S B donanımı bilgisayarınıza takmanızı gerektiren Logitech'in kendi Lightspeed teknolojisi. Lightspeed bir milisaniyelik keskin bir performans sağlayabiliyor sizlere. Bu da onu tabii ki de rekabetçi oyunlar için en iyi seçeneklerden biri yapıyor. İkinci kablosuz seçenek ise çoğu cihazda yerleşik olarak bulunan ve bu sayede akıllı telefonlara, tabletlere ve daha fazlasına bağlanmanıza olanak tanıyan Bluetooth. Bluetooth tabii şu avantajı da var. Pil açısından daha verimli Lightspeed'e göre. Şarjlar arasında daha fazla saat geçirmenize de olanak tanıyor. Dahası klavye özel Lightspeed ve Bluetooth düğmelerine de sahip. Böylece çoklu görevler için cihazlar arasında kolayca geçiş yapabilirsiniz. Pil ömrü konusuna gelirsek Logitech klavyenin R G B ışıkları en parlak ayardayken tek şarjda kırk saat dayandığını iddia ediyor. Bu bence doğru çünkü test ettim arkadaşlar. Klavyeyi Lightspeed bağlantısı üzerinden bir haftadan biraz fazla bir süre boyunca kullandım. Hatta klavyeyi Lightspeed bağlantısıyla on üç saat otuz dakika kullandıktan sonra G-Hub'dan baktım. Hala yüzde yetmiş beş civarında bir şarjım vardı. Klavyenin R G B aydınlatması kapalıyken de yüz otuz beş güne kadar dayanabildiği iddia ediliyor ki yani bunu tam test edemedim. Yani bu kadar vaktim yoktu daha doğrusu. Bu da her gün sekiz saat kullanıldığını varsayılarak hesaplanmış bu arada, bunu da belirteyim. Ancak tam bu noktada bir şey belirtmek istiyorum. Her tuşun yazısını görmek zorlaştığı için R G B kapalıyken bu klavyeyi kullanmanızı pek tavsiye etmem. Pil ömrü yüzde on beşin altındayken klavye ışıklarının soluk kırmızı renkte yanıp sönmesini de sağlayabilirsiniz. Böylece Klavyeniz oyunun ortasında sizi yarı yolda bırakmaz. Hani bu da pil tasarrufu için önemli bir detay. Şarj konusunda kutudan P C'nizin arkasına ulaşmak için yeterli uzunlukta olan micro U S B şarj kablosu çıkıyor. G on beşin U S B C üzerinden şarj olmaması biraz hayal kırıklığı yaratıyor. Çünkü günümüzde çoğu modern cihaz bu bağlantıyı U S B C'yi kullanıyor. Ancak Logitech kablosuz klavyenin gelişmiş veri aktarım hızlarından faydalanmayacağını düşünerek bunun gereksiz bir masraf olacağını düşünmüş. Bu nedenle de tip C U S B C'yi bu cihazda kullanmamış. Tüm cihazların tek bir evrensel güç kablosu yani U S B C kullandığı bir dünyayı dört gözle bekliyorum. O zaman pek çok şey daha rahat olacaktır arkadaşlar. Yazılım konusunda Logitech G dokuz yüz on beş T K L şeffaf tuş yazılarının arasından parlayan canlı parlak R G B aydınlatmaya sahip dedik. Parlaklık üst kısımdaki özel bir düğmeyle değiştirilebiliyor. Ancak kişisel olarak bunu maksimumda tutmayı tercih ediyorum. Yani ışıklar maksimum seviyede durunca çok daha güzel oluyor. Burada yaklaşık on altı nokta sekiz milyon renk var. G Hub uygulaması üzerinden R G B aydınlatmayı, efektleri, animasyonları özelleştirebilirsiniz. Burada size çok sayıda kontrol imkanı sunuluyor. Tuş kısa yolları ve kombinasyonlarına ek G Hub kendi makro tuşlarınızı ayarlamanıza da izin veriyor. Slack gibi uygulamaları başlatmak ve hatta video akışınızı etkinleştirmek için F biri ayarlayabilirsiniz mesela. Hem oyun hem de üretkenlik için seçeneklerin sayısı gerçekten şaşırtıcı bu uygulamada. Oyun modu özelliği oyun oynarken belirli tuşları devre dışı bırakmanıza imkan veriyor. Bu oyun oynarken yanlışlıkla Windows tuşlarına basarak çileden çıkanlar için gerçekten kullanışlı ki ben de bunu yapıyorum oyun oynarken. O yüzden hani kullanın derim arkadaşlar. G Hub genel olarak hani konuşacak olursam şimdiye kadar kullandığım en gelişmiş çevre birimi yazılımlarından biri. E, Razer bu konuda ona yakın olan tek şirket diyebilirim. Gelişmiş makro tuşlarını ayarlama ve R G B aydınlatmada ince ayar yapma esnekliğine sahip olmak bazı oyuncular için oyunun kurallarını değiştirdiğinden Logitech'e geçişi de daha cazip hale getirebilir. Klavyeyi buraya kadar özetlediğimi düşünüyorum. Şimdi gelin biraz da fareden bahsedeyim. Yani G Pro X Superlight'tan. Şimdi bu fare minimalist bir pakette en yüksek performansı sunan bir fare aslında. Burada kurcalamak için süslü R G B'ler veya işte ekstra düğmeler yok. Bu yani size tam olarak istediğinizi, ihtiyacınız olanı veriyor. İki adet duyarlı yan düğme oyuncuların ekstra isteklerine yanıt olabilir ama burada odak noktası fare, yani gerçekten fare olarak kullanmak. Yerleşik D P I düğmesi de dahil olmak üzere burada gereksiz sayılabilecek her şeyin çıkarılmasının nedeni de bu. Diyorum ya, burada size saf bir performans odaklı fare sunuluyor. Farenin ağırlığı altmış üç gram arkadaşlar ki buna tüy kadar hafif demek doğru olabilir. En iyi yanında rahatlık söz konusu olduğunda düğmelerin çıkartılması gibi çok fazla fedakarlık yapmamanız, yani yapmıyorsunuz. Uzun ve hafif iç bükey kasa fare üzerinde sağlam bir hakimiyet kurmanıza yardımcı oluyor. Farenin kasası pürüzsüz bir dokuda olduğundan hızlı hareket ederken onu kavramak biraz zor olabilir. Ancak Logitech bunu da düşünmüş. Bu sorunu ortadan kaldırmak için kutuya tutuşunuzu güçlendirmek adına stickerlar da eklemiş. Fare tıklamaları iyi bir geri bildirim sağlıyor. Gürültülü ve dikkat dağıtıcı değil arkadaşlar. Yani bunu ofiste de rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Superlight'ın kaydırma tekerleği de sağlam. İnternet sayfalarında yukarı aşağı gezinirken ya da işte makaleler arasında gezinirken ya da okurken tekerleği hissedebiliyorsunuz ve de hani gayet güzel, akıcı bir performans var. Parmakları uzun veya elleri büyük olan oyuncular fareyi avuç içi tutuşta kullanmada biraz zorlanabilir. Elleri daha küçük olanlar için G Pro X Superlight hem pençe hem de avuç içi tutuşlarda iyi destek sunabiliyor. Tutuşunuzu daha iyi hale getirmek için yine dediğim gibi kutudaki yapışkanları kullanabilirsiniz. yetmiş saatlik pil ömrü Superlight'ın dikkat çeken bir diğer özelliği. Böylece fareyi şarj etmeden önce birkaç gün rahatlıkla oyun oynayabilirsiniz. Selefi gibi G Pro X Superlight'ta micro U S B ile şarj ediliyor. Tıpkı klavye gibi aslında. Şirket burada da U S B C'ye geçmedi. Ancak bu muhtemelen zaten pahalı bir farenin fiyatını biraz daha arttırabilirdi arkadaşlar. Şimdi gelelim bu farenin performansına. G Pro X Superlight şimdiye kadar kullandığım en hafif fare ve bunun faydalarını hemen hissediyorsunuz. Kelimenin tam anlamıyla hiçbir şeyi hareket ettirmiyormuşsunuz gibi geliyor size. Bu nedenle ağır bir fareyi sürüklemekten yorulduysanız ya da kullanmaktan bıktıysanız aradığınız fare bu olabilir. Tıklama gecikmesi etkileyici derecede düşük. P T F E ayakları Valorant ve Overwatch gibi hızlı oyunlara uyum sağlamanıza yardımcı oluyor. Uzun oyun maratonlarında G Pro X Superlight kesinlikle size iyi hizmet edebilir ancak konfor seviyeniz ellerinizin boyutuna bağlı. Hani bu önemli ölçüde değişebilir arkadaşlar, elinizin boyutuna bağlı olarak. Bir de bu fare yalnızca sağ elle kullanım için tasarlanmış. Bağlantı konusunda Superlight'ı kullanırken herhangi bir takılma veya kesinti yaşamadım. Bu da tabii ki de Lightspeed teknolojisinin bir eseri. Burada göze çarpan detay Bluetooth desteği yok arkadaşlar. Bu da Razer DeathAdder V iki Pro gibi çift kablosuz bağlantı seçeneği alamadığınız anlamına geliyor. Yani burada Bluetooth olsa aslında iyi olabilirmiş. Bluetooth Lightspeed kadar hızlı olmasa da pil ömründen tasarruf etmek ve cihazlar arasında zahmetsizce geçiş için gerçekten yararlı bir özellikti. Keşke burada olsaymış dediğim anlar oldu tabii ki de. Hero yirmi beş K sensörü sayesinde Superlight'taki D P I yüz ila yirmi beş bin altı yüz arasında değişiyor. Bu sayede farenizin ne kadar hassas olmasını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yüksek hassasiyette bile Superlight'ı rahatça kontrol edebilir ve oyunlarda hassasiyetinizi koruyabilirsiniz. Bu hassasiyet üretkenlik görevleri için de kullanışlı bu arada. Özellikle benim gibi Adobe uygulamalarıyla çalışıyorsanız Logitech'in M X Master serisine benzer hassasiyet deneyimini burada alabilirsiniz. Hatta ona yakın bir deneyimi alabilirsiniz diyeyim. Superlight'in keyfini çıkarmak için illa da yazılımla bir etkileşime girmenize gerek yok. Çünkü tak çalışır yapıda bir fare. Ancak G Hub yazılımı D P I'nizi özelleştirmenize, giriş bağlantılarını değiştirmenize ve gerektiğinde yerleşik bellek aracılığıyla oluşturduğunuz profiller arasında geçiş yapmanıza veya işte profiller oluşturmanıza olanak tanıyor. Farede ünitenin ne zaman şarj edilmesi gerektiğini gösteren bir güç ledi dışında aydınlatma da yok. Aslında burada diğer farelerde gördüğümüz o çılgın R G B'leri de pek özlemedim diyebilirim. O halde sonuca bağlayacak olursam Logitech G dokuz yüz on beş T K L taşınabilir, küçük form faktörüyle kesinlikle sağlam bir oyun klavyesi, oyuncu klavyesi. Daha da önemlisi şirket küçültme sırasında Performans kalitesinden ödün vermemiş burada. Hızlı anahtarları kullanmak keyifli ama makro tuşlarının olmaması bazı oyuncuları üzebilir. Ancak daha önce de dediğim gibi G Hub yazılımı F tuşlarını, fonksiyon tuşlarını özel kısa yollara dönüştürmenize izin verdiğinden bu önemli bir sorun değil. Bunu yaptıktan sonra da oynatma düğmeleri ve ses tekerleği de aynı görevde kaldığından bu da onu çok yönlü bir klavye yapıyor. T K L ayrıca Lightspeed ve Bluetooth bağlantısı, üç farklı anahtar seçeneği, düşük profilli rahat tuşlar da dahil olmak üzere standart G dokuz yüz on beşin tüm mükemmel özelliklerine sahip. Fiyat olarak evet biraz pahalı ama şu anda mevcut olan en iyi oyun klavyelerinden birini alıyorsunuz. Bir de klavye İngilizce arkadaşlar. Türkçe tuş dizilimine sahip değil. Fareye gelirsek şimdi burada aslında söyleyecek çok az şey var. En hızlı tepki süresine sahip en hafif fareyi istiyorsanız G Pro X Superlight sağlam bir doğruluk ve izleme sunabiliyor. Özellikle rekabetçi F P S ve MOBA oyuncuları oyunlarının zirvesinde olmak istiyorlarsa kesinlikle Logitech G Pro X Superlight'ı satın almayı düşünebilir. Tasarım evet çok parlak değil ama performans bunu fazlasıyla telafi ediyor. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Logitech'in bu ikilisini anlatmaya çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.